Türkiye'nin desteği Sudan'ı kurtardı. Sudan gibi Türkiye'nin destek verdiği ülkelerde darbe girişimleri sonuçsuz kalıyor. İç savaşla boğuşan dost ülke Sudan, isyancılar yüzünden felakete sürükleniyordu. Ankara devreye girdi, TB2'ler sahadaki dengeyi değiştirdi, darbeciler kaçtı. Sudan'daki iç savaşın seyri Türk yapımı Bayraktar TB2 insansız hava araçlarının devreye girmesiyle önemli ölçüde değişti. Afrika Savunma Forumu tarafından yayımlanan özel analizde Bayraktar TB2'ler Sudan ordusunun hızlı destek kuvvetleri karşısındaki son ilerleyişinde kritik rol oynayan unsurlar arasında gösterildi. Sudan Silahlı Kuvvetleri son aylarda başta El Gezira, Hartum ve Kuzey Kordofan olmak üzere birçok bölgede hızlı destek kuvvetlerini geri püskürttü. Sudan Silahlı Kuvvetleri yetkilileri bu başarıda Bayraktar TB2'lerin keşif, hedef tespiti ve saldırı kabiliyetlerinin etkili olduğunu vurguladı. Bir Sudanlı askeri yetkili ise savaşın başında hava desteği eksikliğimiz vardı. TB2'lerle bu boşluğu önemli ölçüde kapattık. Hızlı destek kuvvetlerinin hava üstünlüğü sona erdi açıklamasıyla durumu özetledi. Washington Post'a göre Türkiye 2023 sonlarından bu yana Sudan'a 120 milyon dolardan fazla İHA sistemi sattı. Bayraktarlar İran yapımı Mohajer 6 İHA'larıyla birlikte orduyu havada destekleyen en etkili araçlara dönüştü. Afrika Savunma Forumu'na göre Sudan Silahlı Kuvvetleri ikmal konvoyları ve topçu birliklerini hedef almak için Bayraktar TB2'leri aktif şekilde kullandı. Kent çevresinde yürütülen operasyonlarda bu İHA'lar hem taktik üstünlük hem de istihbarat desteği sağladı. Afrika Savunma Forumu'nun analizinde Türkiye'nin Suudi Arabistan'la yaptığı savunma anlaşmasına da dikkat çekildi. Suudi Arabistan 2026 itibarıyla Bayraktar TB2 üretimini kendi topraklarında başlatmayı planlıyor. Ayrıca Suudi Arabistan'ın Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma ile yakından ilgilendiği de belirtildi. Özellikle Etiyopya ve Somali gibi iç çatışmalarla mücadele eden ülkelerse Türkiye'yi kritik bir müttefik olarak görüyor.